Merhaba arkadaşlar. Bugün ise Performans multivitaminli içeceği tanıtacağım. Enerjik ol, güçlü kal diyor. Şöyle döndürelim. BİM'den almıştım. Yazıyor zaten orada da. İçindekileri de yazıyor. Enerji ve besin öğeleri, vitaminler. Evet, şimdi gelelim tadına. Bir ileri, geri, bir ileri. Şuradan bir bardağımızı alalım. Kokusu güzel, evet. Safran gibi sapsarı. Enfes. Beklediğimden daha iyiydi. Ki arkadaşlar bu arada enerji içeceğinin çoğunluğu şeker. Bildiğiniz şekerli su. O yüzden anında enerji veriyor. Şeker direkt oral yolla vücuda enerji takviyesi yapan bir besin. Ağızdan alınan bir besin yani. 10 üzerinden 7 ya da 8 diyeceğim. Karar veremiyorum ama. Evet, 7. 10 üzerinden 7 yeterli olur. Yani fena değil. Fiyat olarak uygun. Alın, tadın, kendiniz karar verin arkadaşlar. Afiyet olsun. Kendinize çok iyi bakın.